Herkese merhabalar. Yemekli Günler kanalıma hoş geldiniz. Bugün çayın kahvenin yanına çok yakışacak, hem görüntüsü hem lezzetiyle çok beğeneceğiniz limonlu çatlak kurabiye yapalım. Buyurun yapımına geçelim. Uygun bir kabın içerisine iki tane yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı toz şeker, yarım limon suyu, bir limon kabuğu rendesi, yarım çay kaşığı zerdeçal renk vermesi için, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki su bardağı un ekleyelim. Tüm malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Hamurumuz çok katı kıvamda olmayacağı için bir spatula yardımı ile karıştırmanızı tavsiye ederim. Ben bu tarif için tam iki su bardağı un kullandım. Yumurtaların büyüklüğüne bağlı un miktarı biraz değişiklik gösterebilir. Unu kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamurumuzun kıvamını gördüğünüz gibi bu şekilde olması gerekiyor. Yumuşak ve eli hala yapışan bir hamur. Yoğurduğumuz hamurdan cevizden biraz daha büyük parçalar kopararak yuvarlayalım. Pudra şekerini bulayalım güzelce. Daha sonra yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirelim. Bu arada pudra şekerini süzgeçle eledim önce. Hem birbirine yapışmış olan kısımlar ayrıldı hem de havalanıp kurabiyeleri daha güzel kapladı. Daha önce limonlu çatlak kurabiye tarifini denemediyseniz mutlaka bu kurabiyeye bir şans vermelisiniz. Bir kere yaptıktan sonra favorileriniz arasına gireceğini düşünüyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Açıklama kısmına da tarifi ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bu arada videomu izleyen arkadaşlar yorumlara hangi şehirden izlediğinizi yazabilir misiniz? Tüm hamurumuza şeklini verdikten sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında yaklaşık yirmi dakika boyunca kurabiyelerimizi pişmeye bırakalım.
Kurabiyelerimi hazırladığım bu ölçülerle yirmi tane kurabiye elde ettim. Fırından aldığımız kurabiyelerin soğuması için bekletelim. Soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Videomu izleyip beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kenardaki zil işaretine basıp bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden de anında haberdar olabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.